Ciddi olacak. Öyle mi sanayım? Ne etraftan yardımcı arayayım?
Bundan sonra ben böyle konuşacağım. Dişimi göstermeyeceğim kimseye.
Yok, dişini göstermeyecek.
Erkek dediğin diş göstermez.
He, göstermez.
Onun için Anadolu'daki adam...
He.
Ben de diyorum niye böyle böyle konuşuyorsun?
Ağzını öyle eğme.
Nasıl yapacağız? Hem diş gösterme, hem ağzını eğme, hem dik dur.
Karol giş öyle ciddi olacaksın.
Öyle mi?
Eğil olacak.
Nasıl duracağız? Bir tarif et.
Hangisi, hangi yemekten istiyorsan buyur.
Bir...
Hangisini yiysen.
Yok önce bir adamlığı bir becerelim önce.
Hadi. Adamlığı mı?
Biraz ses şey olacak değil mi?
Yerine göre.
Heh.
Yerine göre.
Heh.
İnsana insan görüneceksin. Kötüye kötü görüneceksin.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim, çok iyiyim, çok mutluyum.
He, o da gelinin kaynanası, <laughs> oğlanın annesi.
Hangi gelinin kaynanası?
Şimdiki düğün, düğün. Düğün bunun. Düğün olan bunun.
Bizim Sebahattin'in annesi. Selahattin. Bir gel hele anne. Bak annem, Selahattin beni ne hale çevirdi.
Niye?
Görüyor musun? Kukumav kuşu gibi bir model yaptı bana. Gel abi dedi, dükkanda dedi sana şekil yapacağım dedi. Yaptığı şekli görüyor musun oğlumun?
Çok güzel olmuş.
Vallahi.
Vallahi. Bu Erbaa'da bir tane berber.
Beğendin mi?
Vallahi bir kuaför. Birinci.
Sen bu modeli beğendin mi?
Beğendim.
Bu sabah kalkıp duş almayı unutan kanarya modeli. Sesi.
O çok güzel yapar.
Düğün yemekleri mi yapıyorsunuz efendim siz şimdi?
Evet.
Bunun içinde ne var?
Et var.
Bahşişsiz bahşişsiz açtırtıyorsun şunları ya.
Ben şimdi bazı televizyonda çok sevip izleyeyim. Bazı yerlerde böyle çok şeylik yapayım, oynaklık yapayım. Ondan da sevmemez vereyim. Yine de geldim.
Tamam, daha ciddi olacağım.
He.
Müzisyenlere haber verin çalsınlar. Bakalım beğenecek misin son halimi? Yeni imajım. Ciddi oynayacağız.
He.
Böyle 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 yok artık.
Ben oynamam.
Yok sen oynama. Böyle böyle yok.
Sen oyna. Yok, şöyle güzel öyle öyle oynama.
Tamam. Tamam sen tarif et, öğret canım.
Öğrenen çocuklar gibi oyna, böyle böyle yapıyor.
Tamam. İyi oluyor mu?
He, güzel olur. Şöyle böyle de yaptığın zaman sanki böyle horozları gibi normal adam gibi oyna.
Nasıl adam gibi oynayayım o zaman?
Öyle ne geriliyor canım?
Beğendiremiyorum ki ben de sana.
Kasılma, kasılma.
Kasılmayayım.
Kasılma, koy ver kendini.
Koy vereyim kendimi.
Koy ver kendini, sallan.
Yüzün mü ciddi olsun? Ha.
Ciddi olsun. Güleç olsun, güleç, güleç.
E karar ver, bir ciddi ol diyorum, bir güleç ol diyorum.
Şöyle yok, oynarken kendini pek şey yapma. Kasma, kasma. He, kasma.
Kasmayayım kendimi biraz.
He.
Oluyor mu?
Oluyor, oluyor.
Oluyor. E ben zaten böyle yapıyordum.
He, öyle yapar.
Evet bakalım düğünde bizi neler bekliyor. Sen ne sallanıyorsun? Sana ne oluyor?
Horozum da horozum, çil çil horozum. Tavuklar.
Merhaba. Düğün evi burası mı efendim?
Evet.
Kız evi mi?
Kız evi.
Yemek, düğün hazırlığı mı?
Dolma sarılıyor.
Dolma. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldin yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk annem. Hoş bulduk.
Hı.
Hoş geldin çavuşum.
Buyur.
Hoş geldin.
Sen nereden biliyorsun askere çavuş oldum benim?
Biliyorum, izleyeyim seni.
Nasıl? Ben çavuş oldum söylemedim ki hiç.
Ben biliyorum.
Çavuşum mu diyorsunuz siz herkese?
He, ben çavuşuna konuşurum.
Nasıl çavuşuna konuşurum?
O, bana onbaşı derler, ben çavuş derim.
Onbaşı mı diyorlar size?
Ha, bana onbaşı derler, ben sana çavuş diyorum bak.
Sebep?
Ne bileyim ki. <laughs>
Asker mi olmak istiyordunuz siz?
Tamam. He.
Yani alsalardı kızları gider miydiniz askere?
Elbet gitmek olur mu?
Vallahi mı?
Elbet.
Bu nedir efendim?
Dolma.
Yaprak dolması.
Yaprak, sarma.
Ya malzemeleri bir enteresan. Bunun içinde neredeyse yok yok.
Hı. Var var.
Neler var içinde?
Nohut, soğan, maydanoz, her şey var. Açlık.
O pirinç mi bir de?
Açlık buğday.
Buğday mı?
Buğday.
Pirinçten olmaz mı?
Ondan da yol yapıyorlar.
Bu meşhur Tokat yaprağı bu mudur efendim?
Evet.
Asma yaprağı.
Evet.
Neden bu kadar meşhur böyle? Çünkü asma yaprağı deyince akla Tokat geliyor.
Çok meşhur, her yerde meşhur. Evet. Çok makbul.
Mesela Isparta deyince gül geliyor.
Evet.
Tokat deyince akla...
Çok makbul, çok.
Neden efendim?
Bilmiyorum, buranın yaprağını çok güzel tutuyorlar.
Yetişmez mi başka yerde?
Yetişmiyor.
Gösterelim o zaman biz bunu. Salamura mı yapıyorlar bunu?
Göster, salamur yapıyor. Tuzundan koyuyor. Kışın da yiyor.
Efendim, Tokat'ın meşhur, incecik, neredeyse hiçbir yerde bulamayacağınız meşhur
Evet. Yaprağı meşhur. Evet. Çok ince. Yok, esnaftan yok. Hep buradan gider.
yaprağı.
İstanbul'a bile.
Düğün için mi yapıyorsunuz efendim siz bunu?
Düğün için, düğün için. Düğün için yiyeceğin ha bunu.
Peki yiyeceğiz.
Yiyeceğin ha.
Bunu böyle çiğ çiğ yeniyor mu bu?
Elbet yemek olur mu? Oh, yiyor bile. Batını yaparık yerik.
Batın?
Hı hı. Bunu bat derik buna.
Batın ne?
Daha bunun şeyi olmamış, daha malzemesi olmamış.
Nasıl olmamış?
Tirit yapıyor buna. Güzel salçalı.
Bunun içine salça konunca bat mı oluyor?
Bat oluyor ha. Etçik suluca tiriti yaparlar.
Şundan bir yudum bakabilir misiniz acaba nasıl olmuş diye?
Sen baksana.
Ben bak. Siz bir bakın. Hadi bu hanımlar burada yaprak sarıyorlar. Siz affedersiniz ne yapıyorsunuz?
Ben de damadı cezalayacağım.
Ne yaptı ki çocuk?
Kaynatanın evine geldi Aşboğaz'la. Geldiği için ceza ayakkabıları saklandı. Bağışını verecek, alacak ayakkabısını. Yoksa yalın ayak kaldı işte ayakkabıları.
Bu mu damadın ayakkabıları?
Evet. Ama güzelmiş ha.
Vallahi fena değilmiş.
Pahalı giydiğine göre ödülü de fazla olması lazım.
Öyle olması lazım.
Hı hı.
Bu ayakkabının ödülünün biraz külliyatlı olması lazım.
Evet. Alıp da kaçma bir de başımdan.
Siz... Yo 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 yo.
Elini aldın ama.
Elimize aldık. Demek ki ne yapacağız?
Tamam.
Kırışacağız.
Yarı yarıya.
Yarı yarıya. İsminizi bağışlarsanız.
Gerçek mi? Bedriye Demir.
Bedriye Hanım, gelin hanımın nesi oluyorsunuz siz?
Amcasının kızıyım.
Kız tarafısınız yani.
Hı hı.
Adet midir bu? Damadın ayakkabıları saklanır mı?
Adet. Evet.
Çocuk yeni almış, muhtemelen ilk defa bugün giyiyor. Çünkü hala fabrikadan çıkmış gibi kokuyor.
Kokmuyor. He mi? O zaman
Damadın ayaklarının kokmadığını da öğrenmiş oldu. İyi yere gidiyor kız be.
iyi yere mi gidiyor?
Bedriye Hanım be.
Kızımız da güzel. Tabii ki iyi yere gidecek.
Bir şey demedik canım. Ama
İhtiyar ailesi hep güzeldir.
öyle midir efendim?
Tabii.
Bu ne böyle şişim şişim böbür böbür söylüyorsun?
Aa, ama ben de o aileden geliyorum ya ondan.
Öyle midir?
Evet.
Güzelliğiyle mi meşhurdur efendim?
Hı hı.
Çağıralım damadı da alalım bahşişimizi o zaman.
Çağıralım.
İsmini biliyor musunuz damadın?
Gelsin. Sebahattin. Selahattin pardon, abisine gitti aklım. Sebahattin'imiz de var.
Öyle mi?
Hı hı. Kızına.
Selahattin Bey! Ah fukaram benim ah. <laughs>
Nerede benim ayakkabılarım?
Canım bir çömele gel hele bir. Buluruz ayakkabı işi kolay. Şöyle bir çömersen. Sebahattin.
Selahattin.
Selahattin. Hep abine gidiyor benim be aklım be.
Sağ ol.
Güzelim benim. Canım çok güzel olmuş çoraplar da böyle üşütürsün Allah muhafaza düğün arefesinde.
Hava güzel ya.
Ya hava güzel. Senin de saçlar maşallah.
Sağ ol.
Kim yaptı?
Kendim yaptım.
Nasıl kendin?
Kesimini kardeşim yaptı.
Sen ne iş yapıyorsun ki?
Kuaförüm ben.
Kuaför mü?
Hı hı.
Güzel bir el atsan bize de böyle bak böyle dolanıyor. Şu model iyi bak. Şu modelden yaparsan.
Size olmayabilir.
Ne demek size olmayabilir? Elimin tersiyle damat mamat dinlem direği.
Saçları
Ne demek biz olmaz ya?
<laughs> ben eybame yapmayı düşünüyordum.
Öyle mi? Canım materyal olsa senin canın sağ olsun da. <laughs> Şimdi iki gözüm benim. Adettenmiş. Damadın ayakkabıları saklanır.
Evet.
Karşılığında da bir şey alınırmış.
Evet.
Ya benim anladığım kadarıyla saçın yok demeye getiriyor ki doğru söylüyor.
Kime diyor onu?
Sonra söylüyor, olmaz diyor işte de. Olmaz diyor yani senin saçın böyle olmaz diyor. Görünmez diyor yani.
Canım o modeli yapamıyor musun sen bana?
Size olmaz. Saç yok ki.
Saç yaz.
Çok az bir şey var.
Düğün arefesinde olduğu için bak canını bağışladım.
Yok yok.
Düğünüm var diye bağışladım canını.
Sağ ol.
Normalde bunu söyleyen bir kuaför vardı. Nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Karacaahmet 8. paftada yatıyor. En son o söyledi. Seni yani sevdiklerine bağışlıyorum yani.
Allah razı olsun.
Senden de. Şimdi ayakkabın bizde. Canım ciğerim benim.
Evet, biliyorum.
Ayakkabıyı satacağız sana.
Satalım, alalım.
Satalım alalım. Bu saç muhabbetinden dolayı ayakkabının fiyatını arttırdık biz. Zam geldi.
Aha,
Tamam.
Tamam.
cezalandım.
At elini o güzel cebine.
Ayakkabının normal fiyatını ben size vereyim.
Ayakkabının normal fiyatını alırız. Alırız. Bir çıksın bakalım.
Tamam.
Kaç aldın ayakkabıları?
15 milyon aldım.
Ne yaptın?
15 milyon.
15 milyona bu ayakkabının kösele şeyi altını alamazsın sen.
5 milyonluk ayakkabı. Evet.
Altını.
Peşin aldım ama.
Derisi kur. Hayır, mümkün değil. Mümkün değil. Çık oradan sen bir 50, 25, 25.
He?
Hön ya, hön, hön ya, hön ya, hönk ya.
Hı?
Kel, kes.
Bana.
Evet. 50, 50'yi bir çıkalım canım benim. Alırsın sen kellerden.
Hadi.
Aa, parayı evde unutmuşum, görüyor musun?
Allah Allah. Bak canım, penceremin telleri affedersin öptüm bütün.
Peki. Onu
Neyse konuşmayalım şimdi. O da olur. Cep telefonuyla takas edebiliriz.
Şu da olabilir.
Nedir o canım?
Telefon.
Olmaz benim iki gözüm. Keş para istiyoruz biz.
O zaman bu da olmaz.
O da olmaz. Parayı bul gel. Hadi.
Bu kadar telefon çıktığına göre parası daha çok bunun.
Olması lazım. 50'ye bağladık biz be Bedriye
Şurada 1
Bağladık.
abla be.
milyonum olacak ya.
Tabii tabii.
Ya yürü kalk git, 1 milyonundan bilmem neden bahsediyor bana.
Şunu alalım.
Canım şunu alalım biz. Aslında biz bu ayakkabıyı sana 20'ye satacaktık.
Evet.
Yani o saç kıl tüy muhabbetinden dolayı alamazsın canım üstünü.
Üstünü alayım o zaman. 30 milyon.
Al al ayakkabılarını al.
Hadi güle güle.
Hadi hayrını, hadi güle güle. Dükkanı aç hadi.
Güle güle, hayırlı günler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayatımızda yaptığımız en karlı alışveriş 15 milyona.
Şoray abi seninle tekrar bir anlaşma yapalım ya.
Canım benim.
Saçlarınız çok güzel gerçekten de o espri olsun diye söylemiştim.
Değil mi?
He, istediğiniz şekilde yaparız. Sırma saçlı abim benim.
Canım benim, bir daha söyle.
Sırma saçlı abicim benim.
Canım yakışıklı damadım benim. <laughs> Sen ne sevimli bir çocuksun ya.
Siz de öylesiniz, sağ olun.
Ben aslında seni var görür görmez kanım kaynadı sana.
Bizim de siz öyle ama.
Yapar mısın Brad Pitt modeli?
Yaparım istediğiniz şekilde.
Vallahi. Ben bir de utanmadan senin paranı aldım değil mi ayakkabı için?
Olsun.
Al be.
Alıyorum.
Al tabii ya.
Vermem.
Ya verme be.
İyi hadi sağlık olsun.
Sen gel öpeyim benim canım benim.
Ben de seni öpeyim.
Nerede senin? Dükkanın nerede senin?
Ben dükkanım Erva Eczanesi'nin yanında.
Erba.
Erva Eczanesi'nin yanındayım.
Tamam. İyi bir model istiyorsanız gidin ki biz az... Ne oldu?
Niye benim paramı veriyorsun? Ayakkabıyı saklayan önce benim.
Aman bak çocuk bize sırma saçlı.
Olmaz bu. Yok.
Ben makasla kazanıyorum ama.
Sen şimdi sırma saçı kazandın. Benim sırma saçı ne diyeyim? O zaman paramın yarısını ben senden
Bayan işi de var mı sende?
Bayan işi yok.
alırım.
Da tavsiye edeceğimiz kuaförler var.
Ablacığım ben sana
Yok ben yaptırdım oğlum. Senin düğünün için özel yaptırdım bunu.
Bedriye Hanım ben sana 25 takdim edeyim ya. Bozma şimdi çocuğu.
Ver o zaman. Önce paramı alırım.
Ya 25 bir borç ver be Sabahattin be.
Önce paramı alırım.
Ya da 20 bir borç ver, ben sana takdim edeceğim dükkanı.
Ne zaman geri alacağız?
Canım dükkana gelir gelmez vereceğim ben sana.
Söz mü?
Söz verirsek tutmak zorunda kalırız benim canım ciğerim. Sen çıkar o 20'yi.
Vallahi
20 al o zaman.
Yengenden kıymetli bir be Bedriye Hanım.
Değil tabii ya.
20 mi?
Hadi
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
görüşürüz.
Allah başa kader versin.
Amin. Allah razı
Sana
Amin amin.
olsun.
çocuklarını düğününü görmeyi nasip etsin.
Aman maşallah inşallah inşallah.
Kolay gelsin ahali. Selamünaleyküm. Hoş gördük, hoş gördük. Giresun Dereli Yıldızköy'de yamaç tabi.
Biraz yamaca.
Az bir şey yamaç. Hummalı bir çalışma. Sadece hanımlar hamur açıyor gibi bir durum yok canım. Dayılar da çalışıyor. Kolay gelsin dayım. Dayı bir elini ver.
Sağ ol, hoş geldin.
Elini, elini, elin, elin, elin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağlam tutun. Ha yaşa be dayı be.
<laughs>
Buradan kaptırıp koyverdik mi aşağı dereye kadar giderdik Allah muhafaza.
Gider gider bak, dikkatli ol, burası biraz bayır ama. Burası biraz bayır ama iyidir, verimli topraktır.
Allah kolaylık versin dayım.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
İsmini bağışlar mısın?
İsmim Cemal Almalı.
Yaş kaç Cemal dayı?
Yaş, bana sorarsan 19 ama anamdan doğalı 74 sene oldu.
74.
Heh, 74 sene oldu. Nasıl görüyorsun?
Göreceğiz. Hele o elindeki kesici aleti bir bırak hele dayım.
Ha, bırakayım. Korktun galiba.
Yok canım. Bir dedenin 74 yaşında olduğunu anlamanın metotlarını vakti zamanında öğrendik.
Heh.
Yaş 19 hissediyor. Orada biraz yanıldık, az buçuk 21, 22 civarlarında ama.
O kadar. Yok, katiyen gitmem.
Dayı sen 74 yoksun be dayım be!
Katiyen gitmem.
74 yoksun be.
Oraya yukarı gitmem. 74 yok canım. 19 dedim ya.
Ya öyle dedin ya.
Ha ben 19 dedim, 19.
Gerçi altlarda dişmiş kalmamış ama.
Ya onu fare yedi. <laughs> Fare yedi.
Ne iş yapıyorsunuz?
Bahçe paklıyorum, fındık bahçesi.
Paklamak ne?
Paklamak yani temizlemek. Diplerini temizliyoruz.
Neyini temizliyorsun?
Işkaları var onların, böyle dal börü çatmadan yukarı. Onları alıyoruz.
Almazsan ne olur?
Almazsam orman olur.
Bakarsan bağ.
Hah, bakmazsan dağ olur.
Sağ ol. Bu dayı necidir öyle dikilmiş tepenize?
Dağ olur. Bu bahçenin sahibi, biz buna yemeye çalışıyoruz burada.
Yalnız havasını sevsinler ağanın.
Hah, çok güzel ağam.
Sen bütün yediklerini kaşlara vermişsin dayı be.
Havayı öyle değil mi?
Tarıyor mu bunları? Ne yapıyorsun?
Ara sıra tara gelme geçtiği zaman <laughs> tararım.
Tarıyorsun kaşları.
Evet.
Tesbih de elde.
İyi tez.
Havada böyle sağlam bahçede bahçede.
Bir ağalık boşluğu şeyle olmuyor.
Ağam kusura bakma, biz de saygıda hürmette kusur ettik. Ya ağam. Ağa gülmesi ver. Yarı Erol Taş, yarı Bilal İnci karışımı. Hanım nerede dayı?
Hanım rahatsız biraz ya.
Hayırdır, geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Rahatsız abi ara. Eskiden beri var yani bunda bir rahatsızlık da şu an evde yatıyor. Yok, ha, doktora götürdüm, geldim evde yatıyor.
Yatıyor. Bakar mısın hanımına?
Oo, ne demek, çok seviyorum hanımımı, bakarım.
Ne zaman evlendiniz?
1954 10 Mart.
Mart'ın 10'u hiç unutmam.
Kutlar mısın evlilik yıl dönümünü?
Oo, yok. Evlilik yıl dönümünü her zaman kutlarım. Yani o ya çiçek de götürürüm, bir şey alır getiririm.
Ne yaparsın? Çiçek mi götürürsün dayım?
Getiriyorum işte yani yeter.
Doğum günü ne zaman eşinin? Ne zaman doğmuş?
1955 3. ay herhalde 26.
Da doğmuş.
Evet.
Siz 54'te evlendiniz.
Yok canım, sen 54'te evlendin, o 55.
Bir ceninle evlenen amca.
35, 35, 35.
Ana karnındayken mi evlendin?
Yanlış oldu. Yanlış oldu, özür dilerim, 35'te doğdu.
Aman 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 dayı yani.
<laughs>
<laughs> 54'te evlendin, yenge 55 doğumlu yani.
Yanlış oldu. 30, evet, 35'te doğdu.
<laughs> Yani. Tamam anladık, genetik çalışmalar var da yuf yani, olur mu? Öyle yani dayım ya. Zor mu oldu evliliğiniz?
Yok. Evliliğimiz zor olmadı. Çok iyi oldu.
Ne, bir evin bir oğlu muydun?
Ben bir oğlum.
Buyur.
Bir taneyim ben evde. Bir evde bir tane.
Peşinde çok hanım vardır o zaman senin vakti zamanında.
Canım işte orayı dürtme, karıştırma orayı.
Karıştırdım.
Yok.
Hadi dürttüm.
Şimdi duyarsa çekişirik.
Benden
Öyle mi?
Hah, duyarsa çekişirik.
Her gün haber gönderirlermiş sana, benim kızımı al diye, beni al diye kızlar haber göndermiş.
Yok, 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 öyle bir şey olmadı da yani olabilirdi. Olabilirdi.
Olmuş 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 anladığımız kadarıyla.
Hah, olabilirdi.
Ha, Cemal dayım.
Evet. Heh.
Olmuş öyle bir şey. Yenge çok mu uğraştı seni alacağım diye?
Ya biraz uğraştık. Biraz uğraştık onunla da. Fakat o kurban bile adadı. Beni alması için.
Ne?
Kurban. Bana gelmesi için.
Seni alması için.
Para verdim, toklu aldım, kestim ona, kurban kestim.
Adak adamış.
Ha?
Cemal beni alırsa kurban keseceğim diye.
Ha, tamam öyle.
O kadar herkes peşinde yani.
Tabii o peşimde canım. Peşimdeki o, başka yok.
Göğüs çıktı ileri hafif.
Ha,
Efendim orangutan tövbe tövbe yarabbi. Kusura bakmayın. Erkek canlı davranışları.
ha buradayım.
Erkek canlı davranışları nedir?
Bir şey yok abi, bir şey yok burada.
Doğada sürekli aynıdır.
Kaça bakayım. Oo. Burada bir arkadaş var, arkadaş. Misafir.
Muhabbet ediyoruz 2 dakika.
Ha.
Bu kim ya?
Bu nefeslilerden birisi, bir arkadaş.
Nasıl nefesli ne demek?
Nefesli demek sülale, kabile.
Hanım ne zaman rahatsız oldu? 54'te evlendiniz.
57'de. Ben askerden geldim, ameliyat ettirdim bunu. Ondan sonra
Yani sen 3 sene mi dayandı hanım sana yani?
ha o kadar.
3 senede hanımı hasta ettin yani.
Ha. Hasta ettim onu. Hasta ettim onu. <laughs> 3 senede.
3 senede.
Ha. Evet, 3 senede onu hasta ettim.
Peki bakıyor mu şimdi hasta yenge?
Oo, ne demek yani? Ben sabah namazına kalkarım saat, şu andaki saate göre saat 4.30-5'te.
Suyu ısıt, gılibik deme yalnız bu ha.
Dedim.
Gılibikten değil bu.
Dedim.
<laughs> Demeyeceksin.
Dedim. Sen kılıbıksın dayı.
Oh, değilim. Katiyen olmaz.
Kemal dayı kılıbıksın.
Hah, değilim abi, gılibik olamam. Çayını demlerim, sütün ağzını yana eletirim. Oh. Ne güzel geçim yolu sen biliyor musun? Sen yapmayın öyle.
Ben mi?
Ha.
Hayatta yapmam.
Hayatta yapmasın ama evde olur değil mi bu?
Yani büyük konuşmayayım gene. Büyük büyük konu efendim.
Evde olur da hayatta olmaz yani.
Ya işi bilen adamın hali de başka oluyor. Yok dayı yok, ben evde de yapmam. Ben elimi sıcak sudan soğuk suya koymam.
Oo, o zaman bak şimdi şöyle bir şey var.
Çayımı bile doldurmam ben ya.
Sen o zaman eve var ya öyle korka yine gelirdin.
Nasıl?
Korka yine gelirdin eve hanımdan.
Ben.
Ha.
Ne münasebet ya.
Ah, ben nasıl girerim eve sen biliyor musun?
Nasıl girersin?
Böyle. Böyle girerim eve. Hey.
Ben nasıl girerim biliyor musun?
Kalkar okar oradan buyur efendim otur şuraya.
Nasıl olsa çayını demliyorsun, sütünü ısıtıyorsun.
Tabii ceketimi alır sırtımdan koyar şuraya. Oh asar burada.
Sen doğru mutfağa ondan sonra değil mi?
Mutfak.
Bulaşıklar seni bekler, çamaşırlar seni bekler, değil mi?
O zamanı gelince o da olur.
E işte kılıbıksın.
Değilim. Allah.
Çamaşır yıkıyor mu?
Yok yıkamam. Makine aldım. Eskiden yıkıyordum.
Ha makine.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.